Kanalımıza hoş geldiniz. Miraç'ın hamburger yarışmasında kazandığı ödülü göreceğiz. Miraç sen burada bekle, ben ödülünü alıp geliyorum.
Miraç'cığım.
Efendim.
Nasılsın?
İyi.
Ödül geliyormuş.
Evet.
Ne ödül kazandın acaba sen?
Biliyorum.
Bilmiyorsun.
Evet arkadaşlar, ödülünü getirdim Miraç'ın. Al bakalım.
Allah Allah. Miraç ben de merak ettim ya. Allah Allah. Paket açılıyor. Aman Allah'ım. Miraç. Ne çıktı?
Hadi.
Allah Allah.
Ben daha mı?
Bir paket daha mı çıktı?
Evet.
O ne ya Miraç?
Bilmiyorum.
Bir paket daha. Allah Allah.
Hadi.
O ne?
Galiba bundan sonra bitecek.
Bitecek mi?
Evet.
Allah Allah.
Allah Allah.
O ne ya?
Anlamadım ki.
Ben de anlamadım.
Kutu kaplamışlar.
Ne yapmışlar?
Kutu kaplamışlar. Aa, en sevdiğim şey.
Aman Allah'ım. Ne kazanmışsın? Bir çevir bir bakalım. Ödülünü biz de görmek istiyoruz. Miraç. Ödülünü bize göster. Diğer taraftan da bir bakalım ödülüne. Sevdin mi?
Evet.
Güle güle kullan Miraç'cığım.
Bu nereden açılıyor?
Getir bakalım.
Ablayı yendin, ödülü kaptın he?
Evet.
Bravo.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Bizi takip etmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.
Miraç'cığım.
Görüşürüz.